De kanaması var Sayın Valim. Genel cerrahımız ameliyata aldı.
Allah mı? Tam yangına gidiyordunuz değil mi?
Yangına varmak üzereydi Sayın Valim.
Varmak üzereydi. Araç herhalde çökme yaşamış yolda. Dolgu kaydı aşağıda. Allah bir daha göstermesin.
Sayın Valim.
İyi ki varsınız. Siz gerçekten kahramanca mücadele ediyorsunuz. Allah sizden razı olsun. Arkadaşlarımız bütün gerekli tedavi ne gerekiyorsa yapıyorlar, yapacaklar. Diğer iki arkadaşın da burada. Diğer ikisinde zaten bir sıkıntı yok hamdolsun. Çok geçmiş olsun. Görüşürüz. Sağ olun.
Merhaba Sayın Valim.
Merhabalar. Allah bir daha yaşatmasın. İyisin hamdolsun Allah'ın. Allah bir daha yaşatmasın. Sağ ol. Tamam. Allah bir daha yaşatmasın. Sağ olun. Bu sıralar maalesef havalar çok sıcak. Zaman zaman rüzgar da var. Nem de düştüğü zaman yangın riski çok artıyor. Dünden beri dün Sumbas ilçemizin Akdam köyümüzde ciddi bir yangın yaşadık. Yaklaşık 3-4 saat olağanüstü bir mücadeleyle kontrol altına alındı. Gece boyunca da birkaç noktada yangınlar oldu. Ama sabah yine Hasanbeyli'de çıkan yangına orman teşkilatımızın yangını söndürmek amacıyla giderken bir orman söndürme arazözü maalesef yolda dolgu olan bir yerde çökme olması dolayısıyla uçuruma yuvarlanıyor. Araçta 6 personelimiz bulunuyor. Maalesef bir personelimiz şehit oldu. Allah mekanını cennet etsin. 2 personelimiz ayakta tedavi gördüler. 2 personelimizin de durumu iyi. Bu 6 personelimizden bir personelimizin durumu ağır. Osmaniye Devlet Hastanemizde bütün doktorlarım elinden gelen gayreti gösteriyorlar. Allah'ın izniyle inşallah en iyi şekilde tedavi edip buradan taburcu edeceklerine inanıyorum. İnşallah öyle olacak. Allah bir daha yaşatmasın. Gerçekten kahramanca bir mücadele veriliyor. Türkiye'mizin başı sağ olsun diyorum. Başta Orman Teşkilatımızın başı sağ olsun. Şehidimize Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun.